Hangar Ayakkabı dördüncü bayi toplantısını gerçekleştirdi. İstanbul Beylikdüzü'ndeki yeni tesislerine taşınma hazırlıklarını sürdüren kuruluş yeni dönemde ihracat projelerine hız vermeyi planlıyor.
Türkiye genelinde bulunan yaklaşık iki yüz on shop ve beş yüz corner noktasıyla hizmet veren Hangar Ayakkabı dördüncü bayi toplantısını gerçekleştirdi. Hangar Ayakkabı İstanbul Avcılar'da bulunan tesislerinde iki bin dört yılında çalışmalarına başladı.
Hangar gerçekten e, halkımızın teveccühüyle çok güzel yerlere geldi. Amaç Türkiye'de bir, iyi bir marka olmaktı. Tabii ki ilk hedefimize ulaştık. Şimdi bunu Avrupa'ya taşımak istiyoruz. Çok muazzam bir koleksiyon hazırladık. Çok iyi fiyatlar sunduk. Evet, artık ayakkabı sektörü, Türk ayakkabı sektörü Avrupa'da uzak doğu ayakkabısıyla çok rahat savaşabilecek güce ve kuvvete geldi. E, bu, bu muazzam birlik ve beraberlik içinde olan tüm arkadaşlarımıza gerçekten büyük teşekkürler ediyorum. Çok mükemmel bir çalışma oldu.
Toplantıya Dış Ticaret Müsteşarlığından katılan Müsteşar Ahmet Yakıcı, ucuz ve kaliteli ürünlerin ihracatının Türkiye açısından önemine değiniyor.
Bugün altmış beşin üzerinde Türkiye'deki ayakkabı üreticisinin Hangar Ayakkabı, Hangar Grup organizasyonunda yaptığı toplantıya katıldım. Bundan da büyük keyif aldım. Neden? Türkiye hem ucuz hem kaliteli ürün üretmeye başladı. Geçmiş yıllarda rekabet açısından sıkıntıya düşen Türkiye artık Türk devletinin aldığı, Türk hükümetinin aldığı tedbirler sayesinde ve içeride üretim şevkinin de artırılması sayesinde önemli bir aşama kaydetti. Türkiye rekabete bir açık bir ülke. Bu rekabete açık derken kaliteli ve haksız rekabet sağlamayacak her türlü ithalat Türkiye'de serbest. Ama haksız rekabete karşı Türkiye gereken tedbiri Dünya Ticaret Örgütü kuralları çerçevesinde alıyor. Bu organizasyon üretimin daha artırılması yönünde bize bir şevk veriyor, güç veriyor. Bunu ihracatla artırmamız, ihracatla taçlandırmamız lazım.
Kuruluş, yeni yatırımı olan suni deri fabrikasını da sektörün hizmetine sundu.
Her geçen gün sistem o kadar hızlı büyüyor ki Küçük bir atölye, bir fabrika, bir bayan ayakkabısı, bir spor ayakkabısı, bir bot fabrikası, peşinden bir taban fabrikası, terlik fabrikası, şimdi bir suni deri fabrikası, şimdi yeni yeni tesisler düşünüyoruz. Çaremiz yok, çok hızlı, çok hızlı hareket etmek zorundayız. Çünkü büyüyen bir uzak doğu var. Bizim ona mutlaka yetişmemiz gerekiyordu. Şu arenada yetiştiğimizi zannediyorum. Geçmek de an meselesi. Zaten geçtiğimiz anda e, uzak doğudaki ayakkabının satışı aynı şekilde Türkiye'de de olacak. Çünkü biz e, o misyonu Türkiye'den üstleneceğiz.
Yeni yatırımlarını da devam ettiren Hangar Ayakkabı, Beylikdüzü'nde tamamladığı yeni tesisine geçme hazırlıklarını da sürdürüyor.
Bizim koleksiyonumuzda bebek ayakkabısından yaşlı anne baba ayakkabısına kadar her şey var. Yani her çeşit ayakkabı var. Ee, bunun içerisinde günün çizgisi olmasına dikkat ediyoruz. Bizim kendi mağazalarımız da var bunların arasında. Şehrin hep güzel yerlerinde, en güzel alışveriş merkezlerinin içinde iki yüz metrekare hedeflediğimiz mağazalar oluşturduk. Şimdi işte o mağazaları sürekli yeni modellerle desteklemeye çalışıyoruz. Yeni modellerle, kaliteli ayakkabılarla sürekli desteklemeye çalışıyoruz.
Hangar Ayakkabı Yönetim Kurulu Başkanı Alpaslan Selçuk, sektörle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Sadece deri ayakkabı olarak e, adlandırabiliriz. Çünkü suni deride uzak doğu yenilmiştik ama şöyle düşünelim. E, bugün e, Avrupa'da beş çift deri ayakkabı satıyorsa doksan beş çift suni deri ayakkabı satıyor. Demek ki pazar suni deri ayakkabıda. Biz suni deri ayakkabıdaki bu muazzam yükselişimizi eğer bu trend devam ettirebilirsek çok yakın bir tarihte yüzde doksan beş pazarın içinde olacağız.
Gelişen moda ve trendleri yakından takip eden kuruluş, geniş bir ürün gamına sahip.
Çizme var, e, casual botlar, sporlar, cat tarzı botlar, babetler. Yani biz günlük giyim ayakkabısı yapıyoruz. Çok açık, e, uçuk açık ayakkabılar bizim tercihimiz değil ama gerçekten izlerseniz muazzam bir çeşit hazırladık. Yani herkesin mutlaka beğenisi içinde olduğu ayakkabı bu standlarda var. İstanbul Spor Akademisi mezunuyum. Sporcu bir kimliğim var. Ee, Hangar Ayakkabı dört yıl evvel kurduk. Daha önce X markalar kurmuştuk. Ee, Hangar bizim artık e, ço- yani çocuğumuz oldu. Onu büyüttük. Onunla beraber koşuyoruz. Ee, yani kendi biyografimle ilgili hangardan başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Ayakkabı sektöründe önemli bir çıkış yakalayan şirket, satışını sunduğu ürünlerin üretimini kendi bünyesinde gerçekleştiriyor.
dokuz tane depo mağazamız var. O depo mağazalardan bu iki yüz on bayiye Türkiye çapında sevkiyatlar gerçekleştiriliyor. Bunları biz tabii bu dokuz depo mağazamızı devamlı yeni ürünlerimize destekliyoruz. dokuz parçadan Türkiye'ye dağılıyor bu ürünler. Fiyatlarımızın uygun oluşu, kalitemiz, halkımız, e, tabii fiyat uygun, kaliteli ürün tercih ediyor. Yani buna bağlıyoruz. Biz de yani gidişatımızı, bütün sistemimizi, stratejimizi fiyata göre ayarladığımız için, artı sürüme göre ayarladığımız için bir sıkıntı olmuyor. Devamlı ürünlerimizde ta- talep görüyor. Tabii zaten biz günceli modayı hep takip ediyoruz. Yani bunun da katkıları var.
Kuruluş başta Almanya olmak üzere tüm Avrupa ülkelerine ihracat gerçekleştirmeyi hedefliyor.
Bütün ekibimizin vizeleri hazırlandı. on kişilik bir ekibimiz var bizim, profesyonel mağaza kurma ekibi. Bunun içinde elektrikçisi, işte, e, güvenlik, işte alarmını kuracak, e, teknik elemanı, ne bileyim ma-, o mağazayı açılması, açılmasında, e, ihtiyaç duyulacak her türlü teknik ekip o grubun içerisinde. O gruba da biz şimdi altı aylık bir vize aldık Alman konsolosluğundan. İlk Almanya'da başlayacağız biz, Köln'de ilk mağazayı açacağız. Orada işte bütün ekibimizin vizesi hazır. Gidilip bir mağaza tutulup işte hemen hızlı bir şekilde mağazanın açılışı gerçekleştirilecek. Bizim sorunumuz ekibimizdi. Yani ekibi çıkartamamaktı. Yoksa orada bir yer bulmak veya mağazayı kurmak, orada ayakkabı satmak bizim için çok kolay. Tek sorun sadece oradaki ekip, buradaki ekibi oraya rahat giriş çıkışını sağlamaktı. Şimdi bir tır düzenleyeceğiz. Onun içinde bütün, bütün teknik elemanlar ve teknik, teknik ekip de olacak. Her şeyle birlikte gidip mağazayı kuracağız.